Merhaba arkadaşlar, sorumuz Ali ve Veli iç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresini kurarak devre ile ilgili yorum yap yapıyorlar. Elektrik devresinde lambalar ile ilgili Ali ve Veli'nin yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımda devre bana biraz karışık geliyor. Onun için hemen kavşak kuralıyla açıyorum. Buraya artı diyorum, buraya eksi diyorum. Şurası da başka bir kavşak olduğu için buraya da A dedim. Sırayla artı, A, eksi kavşakları yazdığımızda artıdan A'ya L var. Artıdan A'ya L'miz var. Sonra A'dan eksiye, A'dan eksiye iki farklı yolla M ve N var. Yani bu paralel demek. İki farklı yolla bir noktadan başka bir noktaya bağlanması. O zaman burada da M ve N lambalarımız söz konusu. E bunu da üretece bağladığımızda devremiz başlangıçta bu. Yani K lambası yanmıyor. Şimdi Ali K anahtarı e, lambasından e, akım geçer. Geç, e, Ali K lambasından akım geçer ama X anahtarı açık olduğu için geri dönüp L lambasından geçer. Bu nedenle K lambası ışık verir diyor. Şimdi arkadaşlar e, şu an biz bu pozisyondayken, yani X anahtarı açık iken herhangi bir akımın geçmediğini, akımın artı kutuptan çıkıp eksi kutba doğru gittiğini biliyoruz. Onun için böyle bir ifade arkadaşlar, böyle bir yorum yanlış. Ali K lambasından akım geçer diyor. Geçmez. iki. Veli N lambasının bulunduğu tel M noktasında bulunduğu tele göre daha uzun olduğu için L lambasının N lambasının bulunduğu tel diyor. Bakın şuranın telin uzunluğu fazla, bulunduğu tel M lambasının bulunduğu tele göre daha uzun olduğu için N lambası kısa devre olur ve ışık vermez demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, N ile M'nin olduğu bölgede dirençsiz bir yol yok ki. İkisinde de direnç var. İkisinden de akım geçmek zorunda. Yani buradan gelen akım her ikisinden de geçmek zorunda. Akım dirençsiz yol varsa dirençsiz yolu tercih edecek. Öyle bir yol yok ki. Ondan dolayı da yanlış. Bu da yanlış. üç. Ali en parlak yanan lamba L lambasıdır diyor. Arkadaşlar devreye baktığımızda şu an e, en parlak yanan lamba hangisi? Buradaki ana kol olduğu için L lambası. M ve N de daha az parlaklıkta yanmış oluyor. Üçüncü yargımız doğru. dört. Veli X anahtarı kapatılırsa bütün lambalar ışık verir demiş. Arkadaşlar X anahtarını kapattık. Ne oldu X anahtarını kapatınca? Bakın L'ye yani artı A arasına ne bağlamış olduk? Bir tane daha lamba bağlamış olduk. Yani L'ye paralel bir lamba daha bağlamış olduk. E o zaman arkadaşlar L'ye paralel bir lamba daha bağlarsak e o da devreye baktığınızda herhangi bir kısa devreye sebep olmaz ve bütün lambalar ışık verir mi? Verir. Demek ki üç ve dört burada doğru cevabımız olur. Cevap C seçeneği olmalı.
Sorumuz yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Seri bağlı lambaların parlaklığı her zaman birbirlerine eşittir. Arkadaşlar seri bağlı lambaların diyor. Lambaların bize özdeş olup olmadığını vermiş mi? Vermemiş. O zaman tamam, seri bağlı lambaların e, akımları aynı ama sadece akımlar yeterli değil ki, dirençleri de önemli o zaman. Bakın K ve L lambaları var. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı ve I kare R'yi kullandığımızda bakın tamam i'leri aynı ama R'lerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ne demiş? Her zaman birbirlerine eşittir. Yanlış. Her zaman kesinlikle e, sadece gibi sorulara dikkat edin. iki. Paralel bağlı lambaların uçları arasındaki potansiyel fark her zaman eşittir. Arkadaşlar paralel bağlı lambaların diyor. Şimdi paralel bağlı lambalara baktığımızda iki lambamız bu şekilde paralel bağlanmış. Eh, gerilimleri eşit olacak mı? Olacak. Kesin mi? Kesin. Bu da doğru. Her zaman eşittir. Bu doğru. İş direnci önemsiz üretece bağlı lambaların direnci artırılırsa parlaklığı artar. İş direnci önemsiz üretece bağlı lambaların direnci artarsa. Şimdi arkadaşlar direncini artırırsam biz ne yapıyoruz? Gücü bulurken V çarpı i'den veya I kare çarpı R'den veya V kare bölü R'den yararlanıp buluyoruz. Peki iş direnci önemsiz üretece bağlı lambanın direncini artıralım. Şimdi düşünün, bir lambamız var arkadaşlar. Üretece bağladık. Artı eksi V dedim, R dedim. Şimdi gücünü V kare bölü R'den yararlanıp bulalım. Niye? En mantıklısı bu. Şimdi ne yapıyoruz? Lambanın direncini artırıyoruz. E, gerilimle bir dokunduk mu? Dokunmadık. Direnç artarsa gerilim sabitken gücü azalır. Bu gücü azaldığı için parlaklığı azalır olması lazım. O zaman burada artar dediği için yanlış. Seri bağlı lambalardan herhangi birinin yerinden, duydan yani çıkarılması bütün lambaların sönmesine neden olur. Arkadaşlar düşün, düşünün şimdi. Şurada duydan çıkarttığımızda bağlantıyı koparmış oluyor muyuz? Oluyoruz. İster bunu duydan çıkartın, isterseniz de arkadaşlar burada bu lambaya zarar verin. Yani yanmasını engelleyin. Akım geçmesini engellediği için bütün lambaların sönmesine sebep olur. Doğru. Ondan dolayı da cevabımız iki ve dört yani C seçeneği doğru olmalı deriz. Önemsiz üreteç, özdeş K L M lambaları ve X anahtarı ile şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. X anahtarı açıkken K ve M lambaları ışık verdiğine göre anahtar kapatılırsa K ve M lambalarının parlaklığı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bakın başlangıçta devremizde üreticimiz V gerilimini ne yapıyor? Bu X anahtarı açık olduğu için K ve M paralel olduğu için K ve M'nin V gerilimini kullanmasını sağlıyor paralel olmasından dolayı. Peki anahtarı kapattığımızda bir paralel daha bağlıyor muyuz? Bağlıyoruz. Peki o da L gerilimi, L de V gerilimi kullanıyor mu? Kullanıyor. İsterseniz beş tane daha paralel bağlayın. Hiç fark etmez arkadaşlar.
Paralel her bir basamak aynı gerilimi kullanmış olacak. Paralellerde gerilimler eşit, seride akımlar eşit. O zaman lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. O da V çarpı I ile veya I kare çarpı R ile veya V kare bölü R ile bulunuyor. Belki bunu on defa yazdım ama ezberlettim size arkadaşlar. E buradan dirençlerimiz sabitken gerilimimiz sabitse o zaman buradaki bütün lambaların parlaklıkları ilk durumdakiyle aynı olacak. Yani K'nın da M'nin de lambasının parlaklığı, K ve M lambalarının parlaklıkları değişmemiş olacak. Çünkü hem gerilim değişmiyor hem de dirençleri değişmiyor. O halde ikisinin de parlaklığı değişmez. Yani doğru cevap B seçeneği olur. Şekildeki gibi kurulan bir elektrik devresinde X ve Y kutularında ampermetre ya da voltmetre bağlıdır. Devre bu durumdayken K ve L lambaları ışık verirken M lambası ışık vermemektedir. Bakın M ışık vermiyormuş bu pozisyonda, K ve L ışık veriyormuş. Buna göre X Y lamba, X Y kutularındaki devre elemanları yer değiştirirse aşağıdakilerden hangisi doğru olur demiş. Arkadaşlar bir kere bakın, devrede artı kutuptan çıkan akım buraya geldikten sonra iki farklı yol var. İkisinde de e, direnç olduğu için ikisinden de gitmek zorunda. Buradan da gidiyor, buradan da gidiyor. Buraya akım geldiği halde neden arkadaşlar M yanmıyor? Çünkü e, X voltmetre olursa, bakın voltmetre olursa ne olacak? Üzerinden akım geçirmeyecek. Akım geçirmediği için yanmayacak. E, K'nın üzerinden akım geçecek ve o da Y'nin üzerinden, haliyle Y o zaman ampermetre olmalı. Voltmetre olursa diğer lambalar da yanmaz. Demek ki bu da ampermetreymiş diyoruz. Ve bu şekilde X'in akım geçirmemesinden dolayı voltmetre olduğunu, Y'nin de akım geçirmesinden dolayı ampermetre özelliği sergilediğini buradan gördük. Şimdi diyor ki yerlerini değiştir. Tamam, yerlerini değiştirelim arkadaşlar. Onu farklı bir renkte yapalım karışmasın diye. Şimdi X'i buraya, Y'yi buraya alıyoruz. Yani burası ampermetre oluyor. Burası da voltmetre oluyor. Oo, o zaman ne oldu arkadaşlar? Ana kola bir voltmetre bağladık. E, o zaman artı kutuptan çıkan akım zaten burada paylaşsa bile, yani K e, ve üst tarafa gitse bile sonuçta burada ana kolda birleşince voltmetrenin üzerinden geçemeyecek. E, voltmetrenin üzerinden geçemeyince akım döngüsü sağlanmadığı için hiçbir lamba ışık vermeyecek. O zaman hiçbir lamba ışık vermez. Yani cevap E seçeneği doğru olur.